Bu bizim elimizden ekmek alınıyor.
O çocuk dinlemek istemiyor.
Bizim elimizden ekmeğimizi almayın.
Bir şey He.
Yalvarıyorum. Zeytin ağaçlarımızı, incir bahçelerimizi, geleceğimizin bir ekmeğimiz o bizim ekmeğimiz ya.
Bir şey demek zaten
Ekmeğimizi de elimizden aldıktan sonra bizim yaşamamızın hiç anlamı yok. Gerçekten yaşamamızın anlamı yok. Benim tek umudum incir bahçesi. İncir bahçemizi elimden alındıktan sonra benim yaşamamın anlamı yok. Bir tane mezar kazın oraya, mezarımın üstünden örtün geçin. Bu ne yani? Bu katliam değil de ne? Ben bu çamları kendim diktim ya. Teras yapa yapa kök çapasından erkek gibi ben de vardım bunu dikerken. Ben burada 3 tane çam vardı. Ben bunu bırakmadım. Yömüye saati geçti diye geçsin dedim. O 3 tane çamı ben diktim de gittim evime. Böyle olsun diye mi gittim? Böyle olsun diye mi yaptım? Benim çamları, benim ekmeğimi elimden almayın. Büyük yetkililerime söyleyeyim, benim elimden ekmeğimi almayın. Çamlarımızı, doğalımızı kaybetmeyelim. Bütün yeşilliğimizi kaybetmeyelim. Ağaç dikelim diye, bütün ağaçlarımızı canlandıralım diye. Hep böyle konuşmuyduk mu? Çamlarımızı sevelim, doğamızı sevelim, ağaçlarımızı sevelim. Ekmeğimizi elimizden almayın. Sadece onu isteyeyim ben sizden. Doğalımız kayboluyor. Yok. Bu da çamlar da kesildikten sonra bizim doğalımız kayboluyor. Yok. Kıslık, iki derenin arasında kıslık. Yok. Köyümüzün bir geleceği kayboluyor. Ekmeğimizi elimizden almayın. Lütfen ne olursunuz. Bir incir bahçem vardı elimden. Onu da aldınız elimizden. Ekmeğimi elimden almayın. Bütün yetkililerime yalvarayım. Bütün geleceğimi umudum o. Ben o incir bahçemi aldıktan sonra benim yaşamamın hiç anlamı yok. Beni diri diri gömün yerime.